Bir tohum gibi toprağa düşen umutlar bak yeşeriyor. Mazlumlara kardeş olmak bir nakış gibi ruha işliyor. Afrika'da, Suriye'de, Afganistan'da, Myanmar'da. Ümmet olmanın hakkını mazlum yetime müjdeliyor, müjdeliyor. Kalk diren, kalk diren nefsine, nefsine, kardeş ol mazluma, yetime, yetime. Haydi uy Rahman'ın emrine, emrine, biz kardeşiz, kardeşiz. Kalk diren, kalk diren nefsine, nefsine, kardeş ol mazluma, yetime, yetime. Haydi gel Rahman'ın emrine, emrine, biz kardeşiz, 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 kardeşiz. Aşk ile sarılır bu can, yetim mazlumun feryadına. Kardeşlik bağı örülür, sunulur arzan dört bir semaya. Korku yok, hüzün yok demek için çıkıldı tüm meydanlara. Allah'ın vaadi haktır, sen de kardeş ol tüm mazlumlara, tüm mazlumlara. Kalk diren, kalk diren nefsine, nefsine, kardeş ol mazluma, yetime, yetime. Haydi uy Rahman'ın emrine, emrine, biz kardeşiz, kardeşiz. Kalk diren, kalk diren nefsine, nefsine, kardeş ol mazluma, yetime, yetime. Haydi gel Rahman'ın emrine, emrine, biz kardeşiz, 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 kardeşiz. Özlenen günler gelene, mazlumun yüzü gülene kadar. Durmak yok yetim ve mazlumlara güneşler doğana kadar. Resulün gösterdiği yerde yolumuz olsun payidar. Mazlumlara uzattın ellerin olsun Ameline yar, ameline yar. Kalk diren, kalk diren nefsine, nefsine. Kardeş ol mazluma, yetime, yetime. Haydi uy Rahman'ın emrine, emrine. Biz kardeşiz, kardeşiz. Kalk diren, kalk diren nefsine, nefsine. Kardeş ol mazluma, yetime, yetime. Haydi gel Rahman'ın emrine, emrine. Biz kardeşiz, kardeşiz. Kalk diren, kalk diren nefsine, nefsine. Kardeş ol mazluma, yetime, yetime. Haydi uy Rahman'ın emrine, emrine. Biz kardeşiz, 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 kardeşiz.